Bir başkasının bolluğu sizin eksikliğinizden kaynaklanmaz ya da size bir bolluk geliyorsa bu başkasının eksikliğinin sebebi değildir. Evren sonsuz cömertliğe sahiptir. Yeter ki almasını bilin. Kimseyle kendinizi kıyaslamanıza gerek yok. O benden daha iyi, o hak etmiyor ama o benden daha iyi bir ilişkiye sahip. Bu adam iki kelimeyi bir araya getiremiyor ama maddi durumu benden çok çok iyi. Bu nasıl adalet? Böyle düşüncelere asla girmeyin. Siz böyle düşüncelere girdiğinizde aslında evrene bende yok, bende yok gibi bir frekans yayınlamış olursunuz. Bu da yokluğu çeker size. Siz her zaman elinde bir şeyler olan, bolluk içinde olan insanları gördüğünüzde aklınızdan şu düşünce geçsin. Evren ne kadar cömert, herkese bir şeyler veriyor, bir bolluk veriyor. Benim bolluğum da bana sürekli akıyor gibi düşünün. Yani bu akış düşüncesine girdiğinizde zaten mevcut olan akışınızı arttırmaya başlarsınız. Evrenin bolluğuna inanın, güvenin. İçinizde hiçbir zaman endişe olmasın. Hiçbir zaman kıyas tuzağına düşmeyin. Kimseyle kendinizi kıyaslamayın. Ruhu olanlar için söylüyorum tabii bunları. Bir de klonlar var. Ruhu olmayanlar var. Onlar için de şöyle bir şey geçerli aslında. Sistem negatif dünya sistemi olduğu için, negatif metrik sistemi olduğu için onlara da sisteme hizmet ettikleri için bolluk, sağlık, ilişkiler verilebiliyor. Burada da kesinlikle yine endişeye ya da üzüntüye kapılmayın bende niye yok diye. Bu düzen değişecek, tersine dönecek. O konuda içiniz çok rahat olsun. Hak edene her zaman hak ettiğini vermek için evren zaten can atıyor. O konuda da içiniz rahat olsun. Zamanı geldiğinde eğer tam teslimiyet, güven içerisinde olursanız emin olun hak ettiğinizden fazlasını bile alacaksınız. Asla kıyas tuzağına düşmeyin arkadaşlar.